Merhaba arkadaşlar, bugün arkadaşım ile birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Konuş.
Arkadaşı dediydi ben.
Evet. Ne alacağım?
Ne açalım? Hangi modu açalım?
Bekle. Hesaplaşma açalım bence, iki kişilik.
Tamam. Hemen çift hesaplaşma.
Sen güçlü bir karakter alsana, iki levellik karakter ne?
Time to drop some noise.
Fang alsana.
Fang mi?
Evet. Heh. Bak ben de iyi oynuyorum, tamam mı? Öyle hemen şey yapma.
Ben o kadar dokuz yüzde kastım Fang'i.
On, on bir levellik niye alıyorsun?
Oğlum yeni şeyim ya. Yeni karakterim. O yüzden botlar gelebilir.
İyi, hadi başlayalım.
Ef- arkadaşlar efsanevi kostümü de şeyden çıkardım bu arada. Mega kutudan.
Mega kutu.
Yani o kadar param yok yani benim.
Ay bana da Mega Mortis çıkmıştı.
Yani ben onu be-
Bot belli, baksana.
Mike geldi.
Öldürürsün sen onu artık.
O alaşağı efekti de var.
Bot değil gibi görünüyor. Ben öldüm gibi görünüyor.
Şurada ben Bonnie ve Buzz'ı alıyorum.
Ölmedim.
Gel yardıma.
Öldün. Ben de öldüm. Öldürdüm.
Oo. Beni bekle. Sakın o yükleri alma. Ben siz güçsüz ben güçsüz olurum.
Tamam tamam.
O hesaplaşmaya kaldık.
Ne zaten botlarla oynuyoruz.
Bir dakika. Şu taraftalar. Bak benim vuruşlarım nereye gidiyorsa onun tersinde oluyorlar genellikle.
Allah. Edgar üstüme girdi yani. Yanlışlıkla sonra kaçtı.
Ha, gel buraya, gel buraya, hadi gelsene.
Boşuna attım ultiyi.
Korkuyor. Korkuyor abisi.
<laughs> Aha doğdu.
Aha, kaç. Kaç kaç kaç. kaç.
Sen kal orada. Öldün artık.
Sıkıntı yok.
Aksesuarcıyız. Zaten kazanacağız. Bak.
Lan üç K stroke geldi. Glowbird kutusu.
Arkadaşlar mega kutu açıyorum.
Ben de Glowbird kutusu açtım.
Parlamadı.
Ve Star ne Castro. Super Rare çıktı. Yine Super Rare. Yine Super Rare. Tamam.
Utku senin adını biliyorlar değil mi?
Biliyorlar biliyorlar. Efsane bir Star hediyesi açıyoruz arkadaşlar. Ne çıktı? Uy, Super Ranger Brock siyah çıktı.
O iyidir. Ne alayım mesela?
Bekle bir bakayım. Edgar alsana.
Ben Edgar alayım.
Can't believe I have to do this.
Başlıyor. Bakalım. Tamam, bunlar garanti normal insan bunlar insan.
Oğlum zaten yüz kupanın üstünde botlar gelmiyor diye biliyorum.
Bak üstte Dynamike ve Trank var. Bak geliyor. Öldün artık.
Oğlum, Azer
Ne yapalım?
Oğlum Azerbaycanlıyı öldürdüm lan.
Benim mermilerim takip ediyor. O yüzden görüyor beni.
Bu Azerbaycanlıyı öldürdüğüm zaman üzücü şarkı koyabiliyor mu arkaya?
Koyarım koyarım.
Hı, koyamıyor mu?
Lan!
Oğlum iki dakika oynayamadım.
Öldüm. Öldüm. Gitti. Tekrar oyna tekrar. Niye çıkıyorsun? Tekrar oyna yok mu sende? Bence istersen istediğini açsın.
Bakalım senin kulübün. Oo. Şey yapsana.
Ne?
Utku.
Efendim?
Sen klanı şey yapsana iki dakikalık. E, dört binlik yap gereken kupası için. Ben de geliyorum.
Tamam.
Başka yardımcı yaparsın değil mi?
Yaparım yaparım. Hadi gel sen.
Emir katıldı.
Tagged and bagged.
Dur bir saniye. İlk önce.
Oğlum Emir Baba Pro kim ya?
Kuzenim başka kim olacak?
Bir de keşke yazı yazabilse, Baba Pro yazmış ı'yla.
Every wall's a canvas, every battle a beat. Hit me with that beat drop.
O kadar fazla hesap var ki.
Oh.
Kaç tane hesap onun? Bak. onuncu, on birinci, on beşinci, yirminci.
Oğlum şu Last of Us kim?
O da kuzenim. Başka kim olacak?
Oğlum aynı kuzenin lan.
Aynı kuzenim. beş milyar tane hesabı var.
Emir Baba Fingo.
İmp Osuruk Man da herhalde oydu. <laughs>
Osurukman da mı oydu?
Evet.
Ultra Osurukman.
Vallahi o, o vallahi bizim takımı ne takımı? Kulübü ele geçirdi bildiğim. beş tane hesabı var.
Birinci kuzenin değil ama değil mi?
Birinci ne alaka? Niye kuzenim olsun o? Abim o.
Hmm. Hak'tan herhalde.
Dördüncü de abim. Altıncı benim eski hesabım. Bu arada he, yedinci hesap da kuzenimin.
Oğlum YouTuber var aramızda. Y T B S Chester diye.
İşte o da kuzenim.
Oha mı?
<laughs> Onun da yüz abonelik kanalı var.
Emir Baba Fungo.
Fungo. Hadi hadi başlayalım. Boşuna video çekmiyoruz burada.
Video iyice oldu. Gülme videosu.
iki üç dakikası gülmeme challenge oldu. Gülmeme challenge.
Bu da son maç mı olsa acaba?
Olmuyor, sekiz dakika, sekiz dakikalık video ne? İnsanlar videoları kesip yirmi dakikalık video yapıyor. Biz burada hiç kesmeden sekiz dokuz dakikalık video yapıyoruz. Bu ne alaka yani?
Oğlum o zaman sen de kes. Sen de keserek yirmi dakikalık video yap.
Onu kesersek ne olur söyleyeyim mi?
Ne olmaz?
Video tam olarak üç dakika falan olur gerçekten.
Oğlum niye üç dakika olsun?
Vallahi önemlisiz yer var biraz.
Peki sen hani tıt diye şeyler var ya. E, editler.
Yaparız işte bir şeyler artık, ne yapalım. Mesela burayı da keseceğiz.
Intelligence wins.
Oğlum Azerbaycanlı adamı öldürdüğüm yeri editlesene. Üzücü şarkı koy o saniyelere.
Diyeceğim. Tamam.
<laughs> Rahmetli Azerbaycanlı. Kardeşim özür dilerim senin için. Adam dört.
Adam diye İngilizcesi var bu arada biliyorsun.
Kimin İngilizcesi?
Oha adam iki vuruşta öldü. Koca...
Oğlum suyun üstünde ne diyor? Oğlum Frank'in üstüne atladım yanlışlıkla.
Lan.
Oğlum Frank içimden geçti.
Vur bir tane. Az kalsın videoyu kapatıyordum.
<laughs> Kaç dakika oldu?
on dakika, on buçuk dakika.
on on beş falan kapatırız.
İyi tamam. Ben de keserim bu onu. on dakikalık, on, on iki dakikalık yaparım.
Oğlum kesmeden lan.
on kesmeden olursa boş yerler var. Ne yapacağız orayı? O zaman video izlenir mi?
Ha o şey. Şeyler mi? E, kuzen hakkında konuştuk ya, oralar, oralar mı?
Hayır hayır, orayı koyacağım ben bir kez. Orası komik bir kez. Oha mermi de ne uzunmuş.
Sesim geliyor değil mi şu an? Uzun vid bazen uzun, video uzun önce ses gelmiyor.
Geliyor. Öldüm artık lan. Kaç. Kaç ultinde olduğunda kaç. Beşinci olduk.
Oğlum kapayalım mı videoyu la?
Lan oğlum on bir dakika ne? İnsanlar beş milyar saat yapıyor. yirmi dakika oluyor video sonra.
Sen biz de on dakika yapalım, beş dakika olsun.
O zaman bu video mu olur? Ya artık en uzun shorts videoları bile iki buçuk dakika olabiliyor. Bunu biliyorsun değil mi?
Oğlum yüz seksen saniye. Evet iki buçuk dakika oluyor biliyorum.
Lan!
Oğlum bu beni susturdu.
Allah'ım! O iyi yaptın Korde. Helal olsun sana. Vallahi canımı doldurdun. Allah razı olsun be brother.
Brother.
Bir dünyanın en kötü keskin nişancısısın.
<laughs>
Tak. Tak. De. Aa beni susturdu Allah'ım. Boş ver, üçüncüyüz.
Adam kedi. Kaç dakika oldu peki?
Ay vallahi sen de dakikayı soruyorsun hep. on üç dakika oldu.
Oğlum iki dakika sonra kapayacağız. yedi yazdı bu arada cici kutusundan. Hiçbir şey çıkmadı.
Aa kostüm çıktı Dino. Dino Leon çıktı. Oha bin kredi çıktı.
Oğlum Brawl Pass'i tamamladım.
Oley.
Brawl Pass'i tamamladım.
Karakter. Karakter. Sprout açtım.
Oha.
Neyi açsam şimdi? Larry ve Lava'yı açayım ben bir. Daha açılmadı. Bakalım bir şeyler var mı kulüpte? Bir şey yok tabii ki. Dur bari.
B S Chester Y N H S P. O da mı kuzenin? Evet, o da kuzenin.
Kuzenim.
Emir aktif.
Ne? Aktif.
Emir aktif.
Emir aktif. Evet. Dur bir. Ü- Üçlü hesaplaşma bir yapsana. Görelim onu da bir. Alalım yanımıza bir. Sonra konuşalım onunla biraz.
İyi oynuyor değil mi?
Ha tabii sessiz almış. At onu at. <laughs>
I could do this if I wanted to.
Ya en çok kupa diyor.
Onun Emir yazmayı mı bilmiyor lan?
Bilmiyor herhalde artık ne yapalım.
YOLO!
Ya yeter be. Şu şeyi açalım. Hep mesaj atıyor şurada. Bir tur yapalım bari.
Kim mesaj atıyor lan?
Ya işte Snap'ten.
Bizim sınıftakiler mi mesaj atıyor?
Evet. Lan mal gibi aksesuar kullandım.
Utku, bizim sınıftakiler mi atıyor?
Evet.
Oğlum ben birazdan bakarım o zaman ne yazıyorlar lan bunlar diye.
Ben de bakarım.
Vay be, B S Chester. Helal olsun. yüz abonelik kanal. Arkadaşlar B S Chester'a abone olun. Bu da size ekstradan bilgi olsun. Çünkü bir kişi öldürdü. Ama toksik emoji yaptı.
Yorumlara da teşekkürler B S Chester yazın.
Tamam tamam. Tak. Oy, bir kill daha yaptı B S Chester. Evet, aksesuarımız. Oy, bir kill daha yaptı B S Chester.
Arkadaşlar orada abone olacakmışsınız. Abone olacakmışsınız. Ben de yeni öğrendim. Gel lan buraya Max. Aa, sıkıştın.
Yok, açtı.
Sen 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 yedin naneyi. Oha, tek attı.
Aksesuar attım, ona öldü direkt.
Bir tane de ben kill alayım. Oğlum ben hiç kill alamadım galiba. İki tane almışım mı?
B S Chester'a abone olun arkadaşlar. Tam olarak beş kill yaptı adam.
Utku,
Görmedim tabii ama.
Utku kaçlık oldu?
on yedi.
Oo iyi iyi. yirmi yirmi beş falan kapatırız.
Hı hı. O Emir öldü.
Oğlum Ramos.
Şimdi intikam alabilirim.
Oğlum.
B S Chester yine kill yaptı.
Oğlum.
Ne oldu?
B S Chester Ay Şöhreti ikiyi öldürdü.
Emir, senin adam beni de sıkıştırdı. Oyun donmaya başladı. Oyun donuyor. Tak. Emir.
Onu öldürme, beni öldür.
Emo. Ulti at. Allah'ım ya Rabbim ya. Yo, kaçtı. Ve intikamını aldım B S Chester'ın.
Back on the grind.
B S Chester'ın intikamı alındı. Şimdi hevesten adam öldürmeler başladı. Oğlum B S Chester çok iyi, bakkala gitmedim ama az önce.
Gitti. Yine ultisi doldu bu dobezin.
<laughs> Dobes. Ya o.
Fa. Yok oldu.
Oha.
O on yedi yüküm var yani. Dokunduğum her şey yok oluyor.
Utku biraz hayvani oynuyor.
Az önce koca takımı saniyede yok ettim. Görüşürüz.
Oğlum.
Lan! Ne yaptın sen?
<laughs> Utku biraz kızdı.
Evet kızdım.
Ben kutu açacağım.
Ne? Kutu mu?
Grover kutusu aç. on yazdı.
Ben de Sabe'yi kutusu açtım da beş yazdı. Aha! Benim kostümüm çıktı.
Batık sandık grip çıktı.
Aa, aşk kutusu açtım.
P S, P S kutusundan yedi yazdı, bir şey çıkmayacak.
Oha! Cupid Bow çıktı.
Onun parladı. Lan Brock sahilde çıktı. yedi yazdı, Brock sahilde çıktı.
Ayıcık Sam çıktı. İki tane kostüm çıktı az önce direkt.
Berk, ay ne Berk'ini. Utku.
Efendim.
Yeni şey çok kötü olmuş.
Buffy mi?
E, e, nedir o? Brawl Pass'in sonunda hani şey oluyor ya. iki bin sekiz yüz X P kutla, toplayarak şey oluyor.
Rastgele hediye. Eskiden bu...
Hediye veriyor.
Ya bu ne? Eskiden bin altı yüzdü. Şimdi niye iki bin sekiz yüz?
Oğlum iki bin sekiz yüz olmasında sorun yok. yüz altın mı yoksa yirmi dokuz elmas karşılığında mega kutu mu diyor. Oğlum bi-, biz zaten onu bedava diye açıyoruz ya. yirmi dokuz elmasa niye biz mega kutu alalım? Utku, bu maçtan sonraki maç son olsun mu?
Ne?
Bu maçtan sonraki son olsun mu?
İyi tamam.
Arkadaşlar bir güzel videonun daha sonuna geleceğiz.
Geliyor.
Ee, onu, onu sonra konuşayım. Ee, video çünkü daha bitmedi. Onu sonra konuşurum.
Tamam. Oha yok oldu.
Oğlum bir kere de ben öldürsem. Oğlum Edgar'ın kısa mesafe olması çok kötü ya.
Onun zaten adama Edgar atladığı an her şeyi yok ediyor.
Bekle şu Frank'i keseceğim. Sen saldırma. Oğlum niye saldırıyorsun?
Tek yedi. Aksesuar attım, tek yedi. Lan em... E, e. Hadi başarırsın. Oy, Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna daha geldik.
Gelmedik. Bir maç daha var ya.
Neden? He tamam.
Bir videonun daha sonuna gelmedik arkadaşlar.
Gelmedik, bu bir şakaydı.
Değil değil.
Ay Allah'ım yeter ve bütün Mortis kostümlerini gösteriyorsun. Tamam, rahatladın mı?
Bende de Mekaleon var ona bakarsan. Ama bende renk seçeneği var. <laughs> Oğlum üzüldü. Üzüldü.
Aga be.
Bende yok. Bende yok. Bende yok. Utku sen başka karakter al kanka.
Dur bekle.
King up over red.
Bulmaya çalışıyorum şu. Mega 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 mega.
Oğlum hadi başka karakter seç.
Tamam tamam.
Turbo time!
Orada Emir orada çok Emir orada çok üzüldü.
Nobody gonna hold me down. Nobody gonna take my crown.
Evet arkadaşlar.
Utku sen sen benim kanalda etiketlersin değil mi?
Tamam, etiketlerim.
Game on! Let's get it!
Başla. Bir saniye. Okey.
Go, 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 go!
Neden? Neye neden dedin lan?
Three, two, one, blast off!
Tak tak be tak tak. Hadi be.
O to the L to the L I E representing Escape Beat Family.
Hadi hazır verin. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Emir hadi. Hadi.
Turbo time!
Emir hadi. Emir karakter seçme artık. Hadi hadi hadi. Ya oğlum bir saniye bir saniye diye diye on saniye.
Ne on saniyesi, bir dakika geçti. Sen mi yaptın onu başkan yardımcısı?
Bu iki dakika. Bu iki dakika bekle, benim internet gitti. Geldi.
Turbo time! I bring the flame.
Tamam hazır verin.
Oğlum bak bu kısımları kestim tamam mı?
Hadi bak bu turdan sonra.
Utku bu kısımları kesersin.
Tamam.
Oğlum çünkü yarım saat Emir'i bekledik.
Yani.
Adamlar ne yapacak? Emir'in beklemesini, Emir'in beklemesini mi bekleyecek? İzleyecek. Yardıma mı geleyim?
Öldüm artık ben. Ölmedim ölmedim.
Öldü mü? Çaresizlik. Öldüm artık ben. Çaresizlik.
Oh, let's settle this beef.
Oğlum kraldan intikamı alamadık. Kaç kaç. Ulti atarak kaç. Bir. O Emir şey yapmaya gidiyor. İntikam al. Oğlum Draco intikamını aldı. O Todzi abi gelmiş buraya. Şuna dodge'layamadık. Oba, oy Emir babaya bak. Arkadaşlar bu yoruma yorumlara şey yazın. Kral Emir yazın. Kral Y T T'si. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelmedik. Çünkü ben Sevgililer Günü kutusu açıyorum. Oha oğlum. Sevgililer Günü Piper çıktı. Aşk meleği Piper.
Ya hazır verme hadi. Bu videonun da sonuna geldik.
Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Ee, yak- böyle daha fazla videolar istiyorsanız e, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.
Bay bay.